Bazen zihin yorgunluğunun en önemli sebebi gelecekte yaşayacağınız olaylar değil de geçmişte yaşadığınız olaylar olabilir. Yani daha önceden yaptığınız, yapmadığınız, söylediğiniz, söylemediğiniz, başınıza gelen olayları tekrar tekrar düşünmek, tekrar tekrar başa sarmak, düşünmek, başa sarmak, düşünmek. Burada ne çalışıyor aslında? İçinizde bir eleştirel ses çalışıyor, değil mi? İçsel bir eleştirmen gibi düşünün. Öyle de yapabilirdin, böyle de söyleyebilirdin. O bana onu neden yaptı? Yani böyle biraz pişmanlıklar, biraz suçluluk duygusu, belki biraz utanç, yine duygusal bir bağlantısı var elbette ki. Burada içsel eleştirmen ne yapmaya çalışıyor? Aslında geçmişte bir şey yaptınız siz, başınıza bir olay geldi, bir şekliyle davrandınız, değil mi? O davranış doğru mu yanlış mı? Hani bunu tekrar tekrar saptamaya çalışıyor, bir kategoriye koymaya çalışıyor. Doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Eksik yaptıysanız onun suçluluğunu hissediyorsunuz. Nasıl daha başka türlü davranabilirdim?